Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Trevor'la G T A beşe devam ediyoruz. Apidik G T A beş, G T A beş, G T A, G T A, G T A beş. Dedim ki kaldığımız yerden neden devam etmeyelim? Hemen C'nin görevine gidelim buradan. Görevin orada görüşürüz gençler. Geldik arkadaşlar. Şöyle havalı bir giriş yapalım. Geçtik hatta. Nereye gidiyorsun amınım? Ben şuradan girişimi yapayım ya. Selamünaleyküm birader, kimse yok mu lan? Oğlum kimse yok mu oğlum? Yanlış yerden mi geldik lan? Yanlış yerden gelmişiz ama olsun. Ne oluyor lan burada?
Trevor, you're still banned.
Trevor hoş.
What about these two?
Hı.
Whoever wins gets banned.
Çekil oğlum, çekil oğlum. Al amına. Kanka sen kazandın.
He's one, ban him.
I can't ban him. He's my goddamn husband.
He's young enough to be your son.
Ain't the internet a beautiful thing, honey?
Anyway, I saved your husband.
Oo.
Now get me a drink. I got a meeting.
Bana içecek bir şeyler ver.
Okay, but any more bodies turn up in my bar, I swear, I will not serve you.
Trevor niye onu kaybettirdiğinde diğerini kazandırdın oğlum?
Mister Phillips.
Ah, there he is.
Ya bu Çinli korumamızı istiyorlarmış.
Yes, Mister Chang, pleasure to meet you.
Oh, no, I am Mister Chang's humble translator.
mister Çin mi? Chen mi? Çinli herif.
Mister Chang now.
我操他 妈的真是爽翻了！
Ha, Bay Chen buymuş.
You all speak Spanish, speak it to each other.
Bunu korumamızı istiyorlar.
Mister Tao Chung is uh, pleased to meet your acquaintance.
Oh, yeah, he seems it.
我说，人事，你真是太好了哦！你有空就加的来分飞的我，这真是我人生中最美好的一刻。
What the fuck is wrong with him?
就是这个，就是这个，来来来来来
I'm out.
No, don't go! Please, I beg you. If you go, his father kill me.
Why do I give a fuck?
You don't. But we hear that Trevor Phillips Corporation is serious business.
Orada köpek mi var la?
We pay good price.
yüz dolar yazıyor.
Things work out, we partner, make big money.
！I'm rushing。
Büyük para kazanırsın diyor. Bunu koru diyor.
Well, let me show you the operation.
Lütfen diyor. Bir şeyler bir şeyler diyor da.
This is us.
Bir saniye bir saniye. Burada kayıp bir köpek varmış. Dur bu, bu değil şu.
Bakın arkadaşlar, kayıp bir köpek diyor. yüz dolar verin diyor.
Chef, we're just coming down to see the kitchen.
Ya kapat Allah'ını seversen. Nereye gidiyoruz? Orada görüşürüz.
You sure you're...
Geldik arkadaşlar. Geleceğimiz yer Locals Ice diye bir yer. Buraya biz bu Çinliyi niye getirdik?
Trevor, we ain't got long.
Whoa, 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 whoa. Manners, Chef. These are our guests, all right?
O sakin ol adamım.
We got Mister Cheng and his humble servant.
Bunlarla tanış. Bay Chen ve onun elemanı.
Nice to meet you. Trevor, we ain't got long till they get here.
Tanıştığıma memnun oldum.
Everything in its time, all right. Gentlemen, please, come check out the storage facility.
Ha, buyurun beyler, buyurun.
Oh, nice, right? There.
Güzel görünüyor. Gel lan içeri. Ha ha, götüne vurdu ha.
Ample room inside. Mister Cheng, please, sir, if you will.
Bay Chen, siz de lütfen buyurun. Trevor bu kadar kibar konuşuyor muymuş ya dondurucuda?
Tour will recommence shortly, gentlemen.
Dondurucuya soktuk adamları.
Should we get the guns? Yes, Chef.
Evet şef. Ver silahımı şef. Ne oluyor lan? Birilerini vuracağız. Ver silahımı şef.
If I knew we were having visitors, what is that little spring clean?
Aha. mister Chen için gelmişler.
Ortega has always been cool with us before.
Oğlum ben psikopatım lan.
Clean 'em up, Chef. Come on.
Başka var mı başka?
We gotta do something!
Dur.
They're through the gates! That's it. Nowhere to escape now. You lucky son of a bitch, you're dead!
Adamlara çok açık oldum, dur. O tarafa bir şekilde geçmem lazım. Şef neredesin? Ha, balkonda.
They gotta have the whole crew.
Ananı s**eyim, öldüm lan. Devam devam, tekrar tekrar. Çok pataküte heyecanlandım arkadaşlar. Bir hızlı hızlı bir oynayayım falan dedim.
Shit, man, they're through the fence! We better get on this!
Evet, çok geriden başlatmadı Allah'tan.
Where you gonna go?
Şuraya gel. Şuraya pus.
Look out! On the left side!
They got the whole contingent here.
Hey, man down, need some help.
Damn.
Ay, que vale!
Hop.
I will kill you, asshole!
Onu görmüyorum.
I'm entertaining clients.
Mermim bitti. O da gitti. Ne yapıyorsun lan götümde?
I'm starting to think they really want to kill me.
Mermimiz bol.
They got behind us!
Mermimiz bol.
The back of the building!
Şef. Şef.
Cover, man, get behind something!
Burada bir şeyler oluyor şef.
This is a place of business.
Arabanızı tararım ulan.
Come on, you Azteca scumbag!
Tak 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 tak
Ayuda! Got a man down.
tak.
There's another car over there!
Bir dakika bekleyin. mister Chen'e zarar veremezsiniz siz.
The Aztecas are as bad as the lost.
Aha hasar yedi salak.
Let's go!
Ya şunlar arabayla gelirken vurabilsem çok iyi olacak da tam mermim bitince geliyor.
This what you came for?
Şef biraz sıksam mı, ne yapsam? O neydi lan? Durdun.
Working for you is a dangerous business! We need to get to the front of the shop!
Şef başka var mı? Şef vurayım şef.
Come on!
I'll go wherever the fuck I please.
Come on, benle gel. Şefi takip et.
Come on, hurry up! Let's get downstairs!
Neredesin şef? Şef. Ha şef buradaymış. Şef.
Get behind here, they're coming in!
Aa buraya da geliyorlar. Vay orospulara.
We took out the bus, man! Rude motherfuckers! Yeah, you bust ass shot, motherfucker!
Gelen var mı şef? Var. Göster hadi kendini.
I think it's time for the Aztecas to die out.
Aman.
Ah! We've got them on the back foot! Come on!
Şef bunlar kim? Şef, şef.
Ortega's dead, and so's your crew!
Go back to the lab and get me a damage report.
Onu da vurdum.
I should uh, check on the Chinese delegation.
Basma lan kornaya.
They might be catching a chill.
Şef.
All right, time to recommence the tour, gentlemen.
Eee mister Chin iyi misin? Oh, tamam.
I think we have seen quite enough.
Bizi kurtardığınız için teşekkür ederiz.
但是还 没到如
Hadi gidelim.
Uh,
此
Hadi gidelim.
I'll swing by and sign the contracts, all right? Just ignore the body.
Abi teşekkürünüz yeterli falan diyor bizimki.
Hey, Trevor, are we still gonna cook that batch?
Ey beyefendi bizi götürür müsün? Aa bunlar gitti. mister Chen gitti. Mission passed. mister Chen'in ağzını burnunu. Şu arabayı ver bakayım. İn lan aşağı.
It's going to a good home.
İn lan. Yanımda bir ölüyle piyasa yapacağız arkadaşlar. Oh yeah. Neyse hemen yeni bir göreve gidelim. Orada görüşürüz. Vududududu. Geç abi. Ama arkadaşlar geldim.
Bu beyefendi de arabadan hiç inmedi. Neyse. Selamun aleyküm.
You sure as shit are one dumb, ignorant, white trash hillbilly, Wallace.
Yüz.
You're damn right.
Ha, Bay Chen burada.
Cheng, spreadsheet. Let's head outside and talk terms.
Chen, gitmemiz lazım.
来了来了，
Doktor gel, gidiyoruz.
快点。
Come on, come on, come on, hurry.
Gentlemen, I think I have proved that my organization can handle weight.
Canlarım benim.
And I think I've proved that my organization is a reliable supplier. In short, it's you and me.
Oh, sure.
Now give me some of that goddamn X.
I'm afraid we want to go down a different path.
Done it, people.
What? We want to explore other opportunities.
这个坏家伙，坏死了！要不要我帮你放松一
You crazy.
Shut the fuck up!
下？
Our boss, Mister Cheng's father, wants something a little larger. We want to move drugs, perhaps guns.
This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I, I dreamt big. You know, I've always wanted to be an international drug dealer and, and a weapons trader. All right, so I'm begging you. Let's make this happen.
I'm very sorry.
You're sorry? You're fucking sorry? I just spilled my fucking guts out to you, and you say to me you're sorry.
Üzgün müsün? Sadece üzgün müsün? İyiyim.
Who are you working with? Hmm?
He? Ha?
I'm not at liberty to say.
Oh, no, no, no. You're at fucking liberty.
No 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 no.
In fact, I'd say you are obliged. Who?
Bay Chen'e bir şey olmasını istemezsin değil mi?
Fucking who? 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 Who?
The O'Neill brothers.
The O'Neill brothers, huh?
Ana kafasını yardık lan.
You shitting me?
Senin yüzünden ölüyordum lan.
Because those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other. Fuck you guys and fuck them!
Küfrede küfrede gittik vallahi.
Ah!
Araba da çalışmadı ilk başta Allah'ım. Bakayım bir. Orada görüşürüz arkadaşlar. Aha geldik arkadaşlar. Lan. Ne oluyor lan burada? Varil taşıyorlar. Atış yapıyorlar. <laughs>
I just spoke to that maniac Trevor.
Biz motorcuyuz adam lan.
He's coming. Get down to the meth lab to protect it.
Oh yeah.
I hope he don't get through these idiots, but we know they're idiots. Come on, let's go see them Chinese fellas.
We know radius. Hadi gidelim. Arabada ee,
Oh, how many brothers you got, you inbred freaks? I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your cookhouse.
O'Neill'ın laboratuvarına gir diyor. Pembe keskin nişancımla uzaktan indirebilir miyim acaba susturulu?
Tek tek indireceğiz arkadaşlar. Tak. Tak. Şşş, kimse görmedi. İlk bunu öldüreyim, o içeri kaçana kadar şarjör değiştirir. O da gitti. O da gitti. Var mı başka? Var mı başka? Sessiziz. Şşş. I am John Wick. İyi ki sessiziz amına.
Trevor's here to kill ya!
İstenmeden fark mı edildik lan? Hay ananı avradını.
Oh, fuck me! Fuck me!
Keep him away! It's over!
Sessizlik buraya kadarmış. Bam güm bam bam.
Take cover!
Ananın.
Oh, my sweet Jesus!
You mother... Duck, you idiot! I love this shit!
You want to see competition in the marketplace?
Burada biri var diyor.
Let's see if we can't cut you down to size.
Kafasına nişan al. Harikasın. Hadi gidelim. Bu kadar mıydınız lan? Adamlığınız bu kadar mı oğlum?
Here I come, you pricks!
You pricks. Aa, içeride de varmış, dur.
You...
Get your own fucking business!
Hayır. Kaç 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 kaç. Hasar yedik.
You're dead!
How about a merger, you pricks?
Aslında böyle bam güm bam güm de almamam lazım ama.
No!
Man down! We got a man down!
Fucking O'Neills!
That ain't a good place to stand!
Dur. Göster kendini.
You fucking asshole! You trying to get killed?
Birinde pompalı var.
Come up with a larger operation than me.
O yavşakta pompalı var. Göster kendini. Göster gerçek yüzünü.
You assholes!
Eve bir yerden girmem lazım. Gir. Caps mi? Aa, deliriyorum. Allah. Gerek kalmadı buna ya. He, laboratuvara inmemiz lazım. Arkadaşlar normalde bunu hakikat böyle bam güm bam güm bam güm diye yapar millet. Ee, ben şahsen kendim ilk denememde bam güm bam güm yaptım. Beceremedim. İkinci de hallettim ben. Nerede lan bu? Hay ananı avradı.
Oğlum laboratuvar gizli olur da bu kadar da gizli olmaz be. Nereye koydunuz lan bunu? Ay ananı avradını. Bura niye var abi?
He can't come down here! Stop him!
Aa, burada biri var, dur.
Shit! He's in the lab!
Buldum. İnişi buldum.
Don't come any closer, all right? You will.
Oh shit bro.
You can have the contract. We ain't got the ambition, man.
Seni anladığım kadarıyla öldürmem gerek. Çok konuştun. Millete uyuşturucu neyi mi satıyordun lan sen?
Well, look at this.
Aha, yerlere benzin döküyoruz. Yakmaz mıyım lan ben buraları?
You smell that?
He? Benzini döktüren oyuna yakmaz mıyım lan ben buraları? Ateş etmez miyim lan? Aleve vermez miyim oğlum ben buraları? Can koymuşlar benim için. Ama gerek var mı? Yok. Benzin inşallah yeter la oraya kadar.
Everything you've built, see how it feels?
Tabi Amerika'da ucuz ya benim. Adam depoyu doldurmuş hacı. Baksanıza. Dök dök bitmiyor. Bizim burada olsa elli liraya bittiydi. İki adımda bittiydi. elli liralık aldıydık.
See what's left when I'm done.
O dedi ayağıma da dökülüyor. Benim şimdi ayağımda yanmasın amınım şakayla karışık. Yapacak hiçbir şey yok. Siz şimdi naneyi yediniz ezikler. Diyor ki diyor ateşe ver burayı diyor. Havalı bir yürüyüş. Havalı bir yürüyüş.
Burn, you disrespectful pricks!
Dur. Oh, la la la. Yanıyorlar. Yanın. Motorcu çetesini paramparçık edeceğim. Tüm kimyasal şeyleri parçalayacağım. Of, epik sahne. Oh my god. A T V'm de burada. Gidelim hemen A T V'mle. Ben gidiyorum yanan ev. Allah'a emanet. Nereye gidiyorum bilmiyorum ama gidiyorum ben arkadaşım. Han, han. <laughs> Benim evim ne taraftı? Şu taraftı. Ben buraya doğru gideyim arkadaşlar. Kimse bizi görmeden kaçıyor. Mission passed. Hey Trevor, önüne baksana adamım. Biraz düzgün sür şu motoru. Nerede o motor? Kırmızı kırmızı. Neyse arkadaşlar, şu mükemmel manzarayla beraber bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla G T A beş videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ben Berat, çıktım.